Selamlar Oğuzhan Bey.
Merhaba.
Alt işverenlik söz konusu olduğunda en çok duyduğumuz kavramlardan biri de muvazaa kavramı. Muvazaa nedir? Neden bu kadar sıklıkla karşımıza çıkar? Veya muvazaa durumunda ne gibi sorunlarla karşılaşırız gibi birçok soru geliyor. Tüm bunları e, bir genellersek muvazaa kavramını alt işverenlik bağlamında nasıl açıklayabiliriz?
Hukuki anlamda muvazaa, bir anlaşmanın taraflarının üçüncü kişileri aldatmak niyetiyle ve gerçek iradelerine uymayacak şekilde yaptıkları gizli anlaşma şeklinde tanımlanıyor. Alt işverenlik ilişkisi bağlamında muvazaa ise bir asıl işverenle alt işverenin aslında aralarında gerçek bir alt işverenlik ilişkisi olmadığı halde varmış gibi göstererek e, farklı bir sonucu amaçlamaları veya aldatıcı bir niyet olmadığı halde mevzuata uygun bir işbirliği sağlanamaması şeklinde açıklanabilir. Yani iki şekilde gerçekleşebilir alt işverenlik bağlamında muvazaa. Birincisi, asıl işverenle alt işveren kendi iradelerinin dışında göstermelik bir ilişki kurabilir. İkincisi, aldatıcı bir niyetleri olmayabilir. E, fakat yanlış bir işlem yapmış olabilirler. Dolayısıyla bir tanesinde birincide kasıt, ikincide ihmal söz konusudur. Bunu yaşanmış bir örnek üzerinden anlatırsak daha anlaşılır olacak sanırım. dört yüz çalışanı olan, tüm mavi yakalıları sendika üyesi olan ve toplu iş sözleşmesiyle çalışan bir oyuncak fabrikası vardı. Sendika baskıyı e, ve isteklerini arttırıyordu. Ne demek istiyorum baskıyı arttırıyor derken? Şimdi sendikalar çalışanları için pazarlık masasına otururlar ve e, işte yılda üç dört ikramiye istiyoruz, maaşların bu seviyeye çıkmasını istiyoruz, sosyal haklarımızın artmasını istiyoruz gibi talepleri olur. Sendika bu taleplerini biraz arttırdı, yükseltti e, ve bu fabrikanın sahibi aynı zamanda genel müdürü olan, ismi Ali Bey olsun, artan sendika baskısını azaltmak e, ve sendikal riskleri minimize etmek için bir plan devreye koydu. Alt işverenle çalışma deneyimi ve isteği olmadığı halde kendi çalışan sayısını azaltıp alt işveren sayısını arttırmanın doğru yol olduğunu düşündü. yirmi yıldır fabrikanın insan kaynakları yöneticiliğini yapan ve emekliliğine birkaç ay kalmış olan, adı Veli Bey olsun. Veli Bey'e senin adına bir şirket kuralım, aramızda bir alt işverenlik sözleşmesi imzalayalım. Bütün süreçleri bizim ekibimiz, yani insan kaynaklarımız ve diğer ekibimiz yönetsin. Sen emeklilik hayatına devam et diyerek adına göstermelik bir şirket kurulması konusunda onu ikna etti. Aralarında bir alt işverenlik sözleşmesi imzaladılar ve bir yıl içerisinde bu sözleşmeyle çalışan e, Alt işveren personel sayısı yüz ellinin üzerine çıktı. Şimdi bu örnekte de görüleceği üzere tarafların gerçek amacı aslında bir alt işverenlik ilişkisi kurmak değil. Alt işverenlik ilişkisi varmış gibi sahte bir algı oluşturarak fabrikadaki sendikal gelişmeyi engellemek. Konumuz yani alt işverenlik bağlamında muvazaa kavramı altı bin doksan sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun ve dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun ve il-, e, alt işverenlik yönetmeninin ilgili maddelerinde karşımıza çıkıyor. Orada düzenlenmeye çalışılmış. Bu maddeleri de olduğu gibi kitaptan aktaralım. altı bin doksan sekiz sayılı Türk Borçlar Kanunu'nun Sözleşmelerin Yorumu ve Muvazaalı İşlemler başlıklı on dokuzuncu maddesi. Bir sözleşmenin türünün ve içeriğinin belirlenmesinde ve yorumlanmasında tarafların yanlışlıkla veya gerçek amaçlarını gizlemek için kullandıkları sözcüklere bakılmaksızın gerçek ve ortak iradeleri esas alınır. Yani aslında bizim defaatle altını çizmeye çalıştığımız şeyi kanunen özetliyor bize. Siz bir, e, alt işverenlik sözleşmesine veya herhangi bir başka sözleşmeye alt işveren yazdınız diye o kişiyle kurduğunuz ilişki alt işverenlik ilişkisi sayılmaz. Müteahhit yazdıysanız müteahhitlik ilişkisi sayılmaz. E, kanun koyucu ve uygulayıcılar burada gerçek iradeyi esas alırlar. Yine dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun ikinci maddesi, asıl işverenin işçilerinin alt işveren tarafından işe alınarak çalıştırılmaya devam ettirilmesi suretiyle hakları kısıtlanamaz veya daha önce o iş yerinde çalıştırılan kimseyle alt işveren ilişkisi kurulamaz. Aksi halde ve genel olarak asıl işveren alt işveren ilişkisinin muvazaalı işleme dayandığı kabul edilerek alt işverenin işçileri başlangıçtan itibaren asıl işverenin işçisi sayılarak işlem görürler. Burada tabii, e, kanun koyucunun altını çizdiği, e, unsurlar şunlar. Bir asıl işverenin çalışanı alt işverenin kadrosuna transfer edildiğinde haklarının kısıtlanmış olması bir muvazaa anlamına gelir. E, ikincisi de daha önce o iş yerinde çalışan bir kişiyle alt işverenlik ilişkisi kuramıyoruz. Biraz önce bizim, e, X oyuncak fabrikası için verdiğimiz örnekte daha önce o fabrikanın insan kaynakları müdürü olan Veli Bey ile kurulan ilişkide bu kapsamda aynı zamanda muvazaa sınıfına giriyor. Yine dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun üçüncü maddesinde bu kanunun ikinci maddesinin altıncı fıkrasına göre iş alan alt işveren, kendi iş yerinin tescili için asıl işverenden aldığı yazılı alt işverenlik sözleşmesi ve gerekli belgelerle birlikte birinci fıkra hükmüne göre bildirim yapmakla yükümlüdür. Bölge müdürlüğünce tescili yapılan bu iş yerine ait belgeler gerektiğinde iş müfettişlerince incelenir.
İnceleme sonucunda muvazaalı işlemin tespiti halinde bu tespite ilişkin gerekçeli müfettiş raporu işverenlere tebliğ edilir. Rapora otuz iş günü içinde itiraz edilmemiş veya mahkeme muvazaalı işlemin tespitini onaylamış ise tescil işlemi iptal edilir ve alt işverenin işçileri başlangıçtan itibaren asıl işverenin işçileri sayılır. Burada da kanun koyucunun dikkat çekmeye çalıştığı şey şu. Söz konusu olan bir alt işverenlik ilişkisi ise bizim tescil bildirim işlemlerini, yani S G K'da sicil açma işlemimizi e, standardın dışında yapmamız gerekiyor. Bu işlemi de hızlıca nasıl yapacağımızı söyleyelim. E, alt işverenin kendine ait bir S G K sicil numarası olmaz. Asıl işverenin S G K sicil numarasının sonuna eklenmiş olan sıfır sıfır bir, sıfır sıfır iki gibi kodlarla bir alt işverenlik tescili yapılır. E, bu madde de bunu anlatıyor. Bu defa alt işverenlik yönetmeliğinin üçüncü maddesi muvazaa bir. İş yerinde yürütülen mal veya hizmet üretimine ilişkin asıl işin bir bölümünde uzmanlık gerektirmeyen işlerin alt işverene verilmesini. iki. Daha önce o iş yerinde çalıştırılan kimseyle kurulan alt işverenlik ilişkisini. üç. Asıl işveren işçilerinin alt işveren tarafından işe alınarak hakları kısıtlanmak suretiyle çalıştırılmaya devam ettirilmesini. dört. Kamusal yükümlülüklerden kaçınmak veya işçilerin iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesi yahut çalışma mevzuatından kaynaklanan haklarını kısıtlamak ya da ortadan kaldırmak gibi tarafların gerçek iradelerini gizlemeye yönelik işlemleri ihtiva eden sözleşmeyi ifade eder. Bu noktada bir tespitte bulunmamız gerekiyor yine. Muvazaa kavramı alt işverenlik ilişkisinin merkezinde yer alan en kritik kavramlardan biri olmasına rağmen yeterince anlaşılmadığı ve önlem alınmadığı, önem verilmediği aşikar. Ülkemizde yürürlükte olan alt işverenlik ilişkilerinin büyük çoğunluğu muvazaa unsurlarını içerir ve olası denetimlerde ciddi cezai müeyyidelere sebep olmaları muhtemel. Bu denetimler rutin kontroller, sendikal şikayetler, iş kazaları veya işten ayrılan eski çalışanların açtıkları davalar gibi birçok farklı nedenle gerçekleşebilir. Ancak itiraf etmek gerekir ki günümüzde rutin kontrollerde tespit edilmiş muvazaalı alt işverenlik ilişkisi vakası ya hiç yoktur ya da yok denecek kadar azdır. Bu denetimler genellikle şikayet üzerine muvazaa hususuna odaklı ve konusunda görece uzman e, iş müfettişleri ya da bilirkişiler eliyle gerçekleştirilir. Uygulama sahasında sıklıkla karşılaştığımız en büyük e, yanılgılardan bir tanesinin rutin denetim yapılmayacağına ve şikayet olmayacağına duyulan güven olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu rutin denetim yapılmayacağına duyulan güvenin haklı gerekçeleri var.
Çünkü pek denetim yapılmıyor açıkçası. Ancak iş mevzuatında veya kurum işleyiş yapısında meydana gelebilecek en ufak bir gelişme günümüzde yetersiz olan denetim mekanizmasını ansızın işler hale getirebilir. Yani yeni bir kanun çıkabilir, yeni bir yönetmelik çıkabilir, yeni bir teknolojiyle takip sistemleri geliştirilebilir. Geçmişte yaşandı bunlar. Dolayısıyla birden aslında ceza e, yemiyoruz, cezai müeyyideye çarptırılmıyoruz dediğimiz unsurlar karşımıza çıkabilir. Şikayet olmayacağına duyulan güvense tamamen dayanaksızdır. Şimdi içinde bulunduğumuz bu bilgi çağında teknolojinin imkanlarıyla donanmış ortalama kültürlü bir toplumda yeni dönem ihalesini kazanamamış kızgın bir eski alt işveren firmanın, tesiste örgütlenmeye çalışan bir sendika üyesinin veya herhangi bir sebeple işten ayrılmış öfkeli bir eski çalışanın sadece birkaç dakikasını ayırıp Çalışma ve Sosyal Bakanlığı'nın ilgili telefon hattını aramayacağını, CİMER'e şikayet dilekçesi yazmayacağını veya şehrinde bulunan da her gün önünden geçtiği e, S G K binasının e, şubesine uğrayarak şikayette bulunmayacağını düşünmek en saf tabirle safdillik olur. Muvazaalı sözleşme sahibi her işletme bu gibi ciddi bir tehditle iç içe yaşamaktadır ve şu veya bu sebepten er ya da geç denetime tabi olması kaçınılmazdır.